Zincir çekerek devam edelim. dört zincir yeterli oluyor. Bunu arkadaşlar bu hizaya kadar, şu kulak memesi hizasına kadar devam edelim bu şekilde. Buradan şuraya kadar kulak memesi hizasına kadar devam edelim. Sonra bakın hemen yine dibinden batarak, yani yanından bu taraftaki zincirler tamam. Yine aynı şekilde buradan devam ederek gidiyorum. Dip kısımlarından çok yakınından batarak devam ederek başlangıç yerine kadar bu şekilde yapacağız. Bu şekilde yaparak buraya kadar örelim. Buradaki noktaya gelince şuradan iğneyle zincirin herhangi bir yerinden yakınından çıkalım. Sonra bu ipi değerlendireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yirmi dört santimetre uzunluğunda bakın saçın boyutunu bu şekilde ayarlıyorum. Sonra ipi biraz uzunca bırakıyorum. Bakın saç ipini bunu biraz uzunca bırakıyoruz. Şu şekilde. Bunu buna doluyoruz arkadaşlar. Şu kısmı uzun olsun biraz. Sonra bunu buradan kesiyoruz. Bu şekilde.
Bunu aşağıya getirelim. Şimdi arkadaşlar bu taraftaki zincire şu ipimizi yerleştirelim, takalım. İp, burada e, ip takmanın yönü önemli arkadaşlar. Bakın bunu bu şekilde takıyorum. Bu taraftakini bebeğin yüzü bana bakacak şekilde takıyorum. Ve arada boşluk kalmayacak şekilde takıyoruz. Bunu bu şekilde. Bu tarafı da bebeğin yönü arkası bize bakacak şekilde bu taraftaki yönü. Yönler önemli, buna dikkat edin. Bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde takalım. Yönleri yine şaşırmadan bu taraftaki yönü böyle, bebeğin yüzü bize bakar, bakarsa bu şekilde takıyoruz bu tarafı. Bu taraftakini bebeğin arkası bize bakacak şekilde takıyoruz. Sıkı sıkı takalım. Şimdi bakın şu şekilde.
Sıkıca yerleştirelim bunları. Ta buraya kadar aynı işlemi yapalım arkadaşlar. Sonra fazla saç takmayacağız. Şimdi ben size ayrıntılarını gösteriyorum. Bu işlemler bittikten sonra bakın burada bir sırada buraya takıyoruz. Bu şekilde takarak gidiyoruz. Dipten yine aynı yönde takıyoruz. Bu taraftaki böyle. Diğer taraftakini de aynı yönde takıyoruz. Bakın şu tarafı, bu taraftaki de yine bu taraf aynı yönde takarak gideceğiz. O da buraya kadar takalım. Buraya kadar aynı şekilde böyle takalım. Bu taraftakini de aynı şekilde buraya kadar buraya kadar takalım. Sonra sonra arkadaşlar buradaki işlemi göstereceğim size. Bunları yaptıktan sonra görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar saçını ortadan ayırdım. Şimdi arkadaşlar saçını örmeden önce saç ipini iki kat yaptıktan sonra bakın biraz uzunca takalım. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Burada bakın kaş hizasından hizasına kadar gelelim. Kaş ve kulak hizası. Kaş ve kulak hizası. Bunu birazcık uzun bırakalım.
İğneyi çok derine batırmadan batalım arkadaşlar. Bu şekilde e, buraya kadar yapalım. Buraya kadar. Bu üst kısmını bitirdim arkadaşlar. Şimdi alttan yine kulak hizasından, kulak arkasından başlayarak böyle devam ediyoruz. İğneyi çok derine batırmadan bu şekilde bu şekilde arkadaşlar buraya kadar aynı şekilde yapıp bitirelim. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Sonra saçları örüyoruz. Arkadaşlar yaprak bebeğin saç ekimi de bitti. Şimdi ayakkabısını yapacağız. Ben tekini yapmıştım. Bu ayakkabıyı da arkadaşlar bu ön, ön kısmındaki e, modeli elbisesinin modeline uydurmak için e, bu yöntemi kullandım. Çok da şık oldu. E, tek taban yapıyoruz, çift değil. İpimiz sert arkadaşlar. Ayakkabı için sert e, ve kalın bir ip kullanırsanız daha iyi olur.
Şimdi başlayalım. on iki zincirle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İkinci zincirden itibaren on sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinciye beş tane sık iğne yapıyorum aynı yere. bir, iki, üç, dört, beş. Kendiliğinden dönüyor zaten arkadaşlar. beş sık iğne yaptım aynı yere. Şimdi dokuz sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir tane arttırıyorum. Şu ipi araya alıyorum. Bakın burada en son bir tane arttırmayla bitiriyorum. Şimdi bir tane arttırma, dokuz tane sık iğne yapıyorum bir arttırmadan sonra bir tanesini ördüm bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi aynı yere arttırarak, çift arttırarak gidiyorum. Birinci arttırmam, ikinci, üçüncü arttırmam, dördüncü, Beşinci arttırmam. Şimdi on tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinciye çift yapıyorum. Bakın bir, birinci arttırmam, şu iki, ikinci arttırmam. İkinci sırayı da yaptım. Şimdi üçüncü sıradayım. Bir sık iğne, bir arttırma, dokuz sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi arkadaşlar bir tane arttırıyorum dokuz sık iğneden sonra bir arttırma, bir sık iğne. Bunu beş kez yapıyorum. Bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir arttırma yap, yapmıştık. Şimdi bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne. Bunu beş kez yaptık. Şimdi en son bir tane arttırma yapıyorum. Şimdi dokuz, dokuz sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane arttırıyorum. dokuz sık iğneden sonra bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğne ile bitiriyorum. Burada bittikten sonra hemen yanındaki sık iğneye ilmek kaydırarak bir zincirle dönüyorum. Blok kısmından örmeye devam ediyorum. Aynı deliğe battım şimdi. bir, onu da sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yani kırk iki tane şuraya kadar kırk iki tane sık iğne yapalım blok şeklinde. Buraya kadar örüp görüşelim. Şimdi kırk iki tane e, blok kısmından, yani arkadan sık iğne ördükten sonra bakın geldim en son yere, karşıyla birleştiriyorum. Bir zincir, dibinden itibaren sık iğnemi yapıyorum. Birincisi bu. on iki tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir tane eksiltiyorum on iki sık iğneden sonra bir tane zincir. Burada arkadaşlar bir tane zincir, bir tane bakın burada atlıyorum. Buraya bir tane eksilttim, bir tane atlıyorum. Yani bir delik atlıyoruz bakın. H D C yapacağız arkadaşlar. Yani yarım trabzan. Bir tane aynı yere üç kez üç kez yarım trabzan yapıyorum. Dönüyorum. Zincir boşluğuna batıyorum. Şimdi bir tane bir zincir, bir, iki, üçüncüye batıyorum. Yine aynı şekilde bakın yarım trabzan yapacağım. Aynı deliğe üç kez batarak dönüp yine zincir boşluğuna battım. Bir zincir, bir, iki, üç, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç.
Tekrar zincir boşluğuna bir zincir, bir, iki, üç, üçüncüye batıyorum. bir, yine aynı yere iki, üç. Şimdi dönüp yine boşluğa bunu beş tane top yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört bu sonuncu olacak. bir, iki, üç, yine üçüncüye bir, iki, üç, aynı yere yarım trabzan yaptım. Zincir boşluğuna batıyorum. Bir tane zincir, bir tane zincirden sonra arkadaşlar bakın burada bir tane atlıyorum. Bir tane atlıyorum, bir delik atlıyorum. Şu ikinciyi eksiltiyorum. Bir delik atlıyorum. İkincisine eksilterek ikinciye eksilterek batıyorum. Bu battığımda sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane bu taraf, on iki tane bu taraf eşitlendi. Şimdi karşıyla birleştiriyorum. Bir zincir, yine dibinden itibaren sık iğnelerime devam edeceğim. otuz bir tane sık iğne örelim bu sırayı. Bir tane ördüm. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi bakın boşluklara batıyorum. on üç, on dört. Topların aralarına batıyorum. on dört demiştim. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şimdi bakın burada ki sık iğneye batıyorum. yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
Karşıyla birleştirip bir zincirle sık iğneye devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar on iki tane yedinci sıradayım. on iki tane sık iğne yapacağım. Başlangıcı da sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane sık iğne, bir tane eksiltiyorum. Şimdi üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane sık iğne ördüm. Bir tane eksiltiyorum. Şimdi on iki tane sık iğne öreceğim tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Karşıyla birleştiriyorum. Ayakkabımızın şekli çıktı. Bir zincirli üst sıraya çıkmıştım. Sık iğne yaptım. bir, iki, yedi tane sık iğne yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bu taraftan da yedi tane sayalım. bir, buradan sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şu yedi. Bir tane sık iğne ile birleştirdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Karşıyla birleştiriyoruz. Bir zincirle üst sıraya çıktık. Şimdi bir tane sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu zincirin içerisine sekiz sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi dibine, yani sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Karşıyla birleştiriyorum. Bu kadar arkadaşlar. Ayakkabımız da bitti. Arkadaşlar yaprak bebeğin ayakkabısı da bitti. Görüldüğü gibi gayet şık bir ayakkabı oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a